Sizlerle beraber Heh, merhaba arkadaşlar. Merhaba, bugün sizlerle beraber çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Çekiliş, çekilişimiz üç abone arkadaşlar. Ee, çekilişe katılınca kanalınız varsa üç abone kazanıyorsunuz. Ee, ben size üç abone getiriyorum. Şartları açıklıyorum arkadaşlar. bir. E, yorumlara Heh, evet evet. Discord'u yani yorumlara katılıyorum. E, açıklamadık kanala abone olmak bu kadar arkadaşlar. E, ilk önce yorumlara katılıyorum yazıp açıklamadaki kanala abone. Benim kanalıma abone olmuyorsunuz. Açıklamadaki kanala abone oluyorsunuz. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.